Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Hala kahve içmedim ben. Kahve, kahve, kahve. Aa, bunun fiyatı da yani normal değil, dört yetmiş euro ödedim. Kahve, kahve, kahve. Kahve. <laughs> Titriyorum ya. Evet, şimdi e, aktarma yapacağım Maribor'dan e, Viyana için. Bu Ljubljana'dan Maribor'a geldiğim tren. Buraya da şey gelecek, Viyana treni. Zaten iki tane yön var. Bir an ben panikledim, acaba diğer tarafa mı geçmem gerekiyor diye. E, ama yok, buradan kalkacakmış. İnşallah da bir sıkıntı olmaz. Umarım doğru yerde bekliyorumdur. Selam. Ben şu anda Viyana'dayım. Yıllar sonra tekrar bu istasyonda olduğum için çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Bu kez uzun bir yolculuğa çıktım. Yani uzundan kastım on on iki günlük bir e, yolculuk olacak. Bunun neredeyse yarısı Viyana'da geçecek. Ee, onun için çok heyecanlıyım. Bir Avrupa treninde Viyana'da inen iki gencin hikayesiyle başladı benim Viyana sevgim ve seyahat tutkum. Şimdi e, bugün ben de onlar gibi Viyana tren istasyonunda indim ve şimdi şehri keşfedeceğim. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. La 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 la. Şimdi hostele doğru yürüyorum. Ve acayip güzel bir sokaktan geçiyorum şu an. Sokak bir kiliseye çıkıyor. Elma almıştım marketten. Aklıma o geldi. Çok acıktım ya. Yaklaşık on dakika kaldı e, hostele gitmeme ama çok minik bir dinlenmek istedim. Hemen bir park buldum ve inanılmaz hoş bir bina var karşımda şu an.
Şöyle bakın, karşı karşımda değil de arkamda. Ama çok yoruldum biliyor musunuz? Dur şu çantamı da alayım. Bir yandan laptop, bir yandan e, kameralar, işte kamera ekipmanları, powerbankler, kablolar, bir yandan kıyafetler. <coughs> Gitti. Sesim gitti. Vallahi canım çıktı ya ve deli gibi canım kahve istiyor. Hala kahve içmedim ben. Uf, kahve, kahve, kahve. Bana bir kahve. Bana bir kahve verin. Kahve, kahve, kahve. <laughs> Kız da bana bakıyor ne yapıyor diye. Kalp e, ritmim de yerine gelsin. Sonra hostelde görüşürüz. Çalışma alanı var. Bir kere buradan bir kalp atalım buraya. Hello, hello, hello. Hostele yerleştim. Bir yarım saat kırk dakikada uzandım. Uyuyamadım. Ee, şimdi size odamı göstereyim efendim. Umarım benim yatağımdır, buraya kondum ama. Ee, böyle kilitli dolaplarımız var. Burada özel banyo var. Sadece odadakilerin kullandığı. O da bu şekil. Şimdi gidip şinitzel yiyeceğiz. Biraz uzak, yarım saat gibi bir şey yürüyeceğim. Çok meşhur bir yere gideceğiz. Ee, çok güzel çünkü yani şinitzeli çok güzel. Ay biraz da oh, dolanırız. Ay, çok heyecanlanıyorum. Ben Viyana sokaklarını düşünmeye başladığım an heyecanlanıyorum. Çünkü çok güzel. Keşke buraya gelseydim. <laughs> Geçen Zagreb için de bunu dedim. Daha onun videosunu yayınlanmıştır artık tabii de. Hangi şehre gitsem <laughs> keşke bu şehri seçseydim diyorum ama ne bileyim, belki burada çalışmak kısmet olur. Aa, okumaktan ziyade. Çok seviyorum böyle şehirleri, düzenli, tarihi, bol müzeli şehirler. <laughs> La la la. Neyse hadi hazırlanayım artık. Bu arada çok güzel bir fitleşmişim ha. Bu arada bunu tahmin edin kaç liraya aldım şu gömleği. Ee, bu üstümdekini üç buçuk euroya aldım. Vintage Shop'tan. Ve bu vintage shop'lar Viyana'da ve Avrupa'nın diğer e, ülkelerinde, şehirlerinde de bayağı yaygın. İnanılmaz parçalar var. Yani bakın kendi stilim. Bu benim stilim. <laughs> Tam kendime göre bir şey buldum. Ee, daha bazı kıyafetler aldım. Mesela elbise aldım üç buçuk euroya.
Öyle bir elbise inanamazsınız yani, bununla aynı fiyat. Neyse, burada da vintage shop'lara gireceğiz zaten. <clears throat> Onlar, onları da gösteririm şimdi. Let's go. Hamo. Haydeme u planine. Jer tamo nema zime. Oyrara hoyda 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 hoyda. Hemen e, hostelin yanında çarşı pazar gibi bir şey var. Size burayı göstereyim. Mandalılar var. Oha. Arkadaşlar, Klimt'in şehrindeyiz. <laughs> E, Klimt'in şehrindeysek beni buradan biraz zor koparırsınız. Süveni anlamında. Ben burada bütün Klimt'leri toplarım, söyleyeyim. Ay ne kadar güzel. Ama buralar çok pahalı ha. Gerçekten otuz euro. Tamam, elbise için okey de. Mesela bu yirmi bir euro. Hey gidi. Maşallah. Anlık Viyana sokaklarıdır bu. Şuraya bakın. Burası tamamen Klimt. Tamamıyla Klimt. Hepsini toplayıp götüreceğim. <laughs> En işlek e, caddelerden bir tanesinde yürüyorum şu an. E, ve e, internetim yok. Şnitzelciyi bulmaya çalışıyorum. Böyle sadece şey, hani bir nokta işaretledim. Sokakları tahmin etmeye çalışıyorum. E, umarım <laughs> umarım bulurum. Hayır, bir de şöyle bir şey var. Hadi buldum. Ya rezervasyon istiyorlarsa, ki isteme ihtimalleri yüksek. İyi, çok kolay buldum ya. Çok sıkıntı yaşamadım açıkçası.
Ne dedim ben? <laughs> Neyse o tarafa doğru yürüyeyim bari. Rezervasyonsuz almıyor ve sadece online rezervasyon. Ee, burada da rezervasyon yapamıyorsunuz. İkinci e, dükkana gidin dedi de <laughs> ben buraya gelmişim. İkinci dükkana gider miyim? Evet. Aa, şimdi başka bir şey yemeye gidiyoruz. İnşallah orada yer vardır. Hmm. Şnitzel yemedik ama um, Schmarrn, Schmarrn diye bir şey yiyeceğim şimdi. Böyle pofuduk pofuduk bir pankekmiş. Avusturya'ya özgü bir şeymiş. Aa, çok keyifli bir mekan bu arada bak. Dur size göstereyim hemen. Karanfiller var ve gerçek bunlar. Oy. Allah'ım yarabbim. Beni bir kere mekan şunun alıyor yani. Yemeğin güzel olmasına <laughs> gerek yok. Şey diye övüyormuşum mekanı. Karanfilleri çok güzel. Hazır mıyız? Hmm. Evet, şu anda inanır mısınız? <laughs> Nereye gidiyorum? Starbucks'a <laughs> gidiyorum. Arkadaşlar e, Slovenya'da Starbucks yok. Onu geçtim. Filtre kahve makinem olmadığı için ve almam yani saçma olacağı için. E, uzun zamandır böyle kocaman bir bardakta e, Americano ya da filtre kahve içemiyorum. E, ve benim için çok zor. Günde dört tane e, Türk kahvesi içiyorum yani anca dengeliyor beni. O yüzden şimdi kocaman bir Americano almaya gidiyoruz. Kahvemi aldım. Viyana'da da diyeceksiniz ki bunu mu içiyorsun? Bu kadar büyük kahveyi Viyana'da bu fiyata bence alamam. Ki a, bunun fiyatı da yani normal değil, dört yetmiş euro ödedim. Şeyde mesela şimdi hostele gideceğim. E, hostelde almaya kalksam hostelde de pahalıydı yani. Bir fincana üç buçuk euro falan veriyorsunuz ama burada kocaman venti americano var. Bugünlük böyle, yapacak bir şey yok. Sabah da içemedim çünkü kahve. Normalde biliyorsunuz bir şehri gezmeye başlamadan önce daha kahvesini içerim. Ondan sonra gezmeye başlarım. Burada öyle mümkün olmadı. Kahve, kahve, kahve. Aa, <laughs> titriyorum ya. Bu nasıl bir bağımlılık?
Size bir de gece güzelliğini göstermek isterim buranın. <laughs> Şöyle kahve eşliğinde geziyorum. Ya Viyana çok güzel bir yer. Yani ben ilk geldiğimde bu arada Museum Quarter haricinde hiçbir yerde gezememiştik. Ha, ama bütün Viyana'yı gezsem biriktiremeyeceğim anılar biriktirdim. Çünkü e, buranın en güzel, en önemli müzelerinden birinin önünde konser verdik. Şarkılar söyledik. Yani istesen şu an yapamayacağım bir şey sonuçta. Yani tek bir yeri gezsem bile bende acayip bir etki bırakmıştı ve Gustav Klimt'le tanışmıştım o müzede. Şimdi de başka yerlerini keşfediyorum ve ben buraya e, galiba aşık oluyorum. Keşke buradaki üniversiteler e, Almanca istemeseydi. E, çok pahalı bir yer bu arada. Eğer Slovenya ile <laughs> karşılaştırırsak hiç gitmek istemiyorum. Daha üç saat geçirmişimdir Viyana'da. <laughs>